Uygulamalı üniversite dediğiniz şey de sevgili arkadaşlar, Kadir Has Üniversitesi'nde proje tabanlı eğitimin amacı zaten bu. Yani siz bir şeyi, bir projeyi yaparken gerekli teorik bilgiyi öğreniyorsunuz ve bunun uygulamasını yapıyorsunuz. Bir örnek vereceğim. Çok da gurur duydum. Bunu anlatmak istiyorum. İnşaat mühendisliği mezunumuz tanıtımdaydım. Dündü. İzin almış gelmiş. Biz de yüksek lisans yapmak istiyormuş. Ben de önerim ona şuydu. Yani işletme yüksek lisansı 2 yıl çalış ondan sonra yap yüksek lisansını dedim ama şunu söyledi. Hocam dedi burada aldığım proje tabanlı eğitimin en büyük faydasını iş görüşmelerinde gördüm dedi. 6 kişinin alınacağı bir işe 2000 kişi başvurmuş, ilk gruptan seçilmiş. Sonra bu ilk gruba bir proje vermişler. Bunu çözün ve de bunun raporunu ve sunumunu hazırlayın. Bir süre vermişler. Tabii ki bizim öğrenci 2 saat gibi kısacık bir sürede yapıp sonra da adaylar arasında nokta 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 isimli bir şehir efsanesi dolaşmaya başladı. Bu şu demektir. Bize gelen mühendislik fakültesine giren öğrencilerimiz ya da iletişim ya da sanat tasarım, proje tabanlı eğitimin yaygın olduğu fakültelerde öğrenci 4 yıllık eğitimi tamamlayana kadar 60-65 tane proje gerçekleştiriyor arkadaşlar. Yazılı sınav olmadığı için bu projelerin raporlarını yazdırtıyoruz ve sunumlarını yaptırıyoruz. 4. sınıftan mezun olduğunda zaten yarı profesyonel. Bizim öğrencilerimiz staja gittiklerinde gittikleri yerde fark ediliyor. İşe başladıklarında işe orada fark ediliyor. Çünkü biz öğrencilerimizi profesyonel olmalarını mezun olmadan önce sağlıyoruz. Dolayısıyla biz de uygulamalı yapıyoruz. Ama bu şu demek değildir. Temel mühendislikten, temel bilimlerden vazgeçmiyoruz. Onlarla beraber uygulamalı eğitimi zaten yapıyoruz.